Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Tufan.
Ben de Beyza Nur Baysan.
Bugün sizlerle birlikte daha dün gerçekleşen bir etkinliği değerlendireceğiz. Biliyorsun Beyza, dün Apple etkinliği vardı.
Evet.
Ve bu etkinlik sonrasında Apple bize bir sürpriz yaptı. Dedi ki Türkiye fiyatları çok ucuz kalmış.
Evet. Bir de biz daha ucuza yapalım.
Petrol <laughs> petrol o kadar yükselmişken telefon fiyatlarını da biraz arttıralım dedi ve hepsine zam geldi. Ne diyeceksin zamlar hakkında en önce?
Ben artık hiçbir şey söylemek <laughs> istemiyorum.
<laughs> Konuşursam kötü olacak falan.
Gerçekten yani. Her gün, evet, her gün zam, her gün zam. Gerçekten yani biz ne yapalım? Şuramıza kadar geldi yani.
Bir de Apple ekleyince üstüne diyorsun.
Evet. Bir de ben Apple'cı olduğum için hiçbir şey alamıyorum. Ve telefonum şu kadarcık kaldı. Artık yani yedi kullanıyorum.
Kaç kullanıyorsun sen? Sen eski Apple'cılardansın yani.
WhatsApp'ım <laughs> WhatsApp, WhatsApp'ımı açamıyorum.
<laughs>
Insta'ya giremiyorum. O yüzden saklama alanımda olduğu için.
Onlar niye açamıyor? <laughs>
<laughs> Ama şey yani arttırdılar.
Aslında seninle bu konuda bir video çekebiliriz ya.
Para biriktireceğiz. Alacağız.
Eski Apple'cıların dramı diye falan böyle.
Olabilir.
Kaç gigabayt telefon? on altı mı?
otuz iki.
otuz iki. Oo, bir de otuz iki yani bir de on altı kullananlar da var arkadaşlar. Onların durumuna hiç girmek bile istemiyorum.
Telefonu aldıkları an bitiyor zaten.
Ama şu da var. Biz Beyza'ya telefon veriyoruz. Yani şimdi şunu düşünmeyin. Ya adamlara o kadar telefon geliyor. Bir tane telefon vermiyorlar editörlerine falan diye. Verdik ama istemiyor kendisi.
Veriyorlar ama ben iPhone, iPhone daha güzel.
İlle diyor ben iPhone kullanacağım.
Evet.
iPhone, iPhone güzel de işte iPhone fiyatları da güzel. Dün mesela arkadaşlar S E duyuruldu. Büyük hayal kırıklığı yarattı bence. Çünkü hani X R tarzında bir tasarımla gelmesi bekleniyordu. Tamam yine tek kamera falan filan ama hani ne bileyim Face I D koyarlar diyorlardı. Face I D koymasalar bile hani şu yan tarafta power butonunun üzerine parmak izi okuyucusu koyarlar, öyle çıkarır diyorlardı. Ama bildiğimiz yine klasik S E tasarımıyla, eski klasik iPhone tasarımıyla karşımıza çıktı.
Değil mi? iPhone yediye falan benziyor yani. Yani hiçbir şey aynen yani.
Klasik iPhone tasarımı işte. Senin telefonla aynı tasarım olarak ama güç olarak, dahili depolama olarak biraz daha fazla.
Evet.
Fiyatı ise arkadaşlar on bir bin Türk Lirasından başlıyor. altmış dört gigabayt dahili depolamaya sahip versiyon.
Bu başlama fiyatı.
Bence yani bu başta mı bu bir de gidiyor.
Bu başta aldın aldın yani.
<laughs> Dur bakalım kaça kadar gidiyordur ona da bakalım.
<laughs>
on bir bin liradan başlıyor. Şimdi on bir bin lira veriyorsun. Eğer dersen ki ben iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunu almak istiyorum ki sana iki yüz elli altı gigabaytlık versiyon bile yetmeyebilir ama daha fazlası yok. on üç bin altı yüz doksan, on üç bin yedi yüz lira verirsen yani bunu alabilirsin Beyza. Sence verilir mi? Bir öğrenci gözüyle baktığında böyle ne diyorsun?
Ya iPhone S E verilmez. Bence verilmez ama
Neye verilir peki bu kadar fiyat? Söyle bana. Hangi iPhone'a verilir?
yani benim arkadaşlarım hep on bir kullanıyor ve on birden çok memnunlar. O yüzden bilmiyorum, iPhone on bire verirdim herhalde.
iPhone on bir bakalım Apple'da hala satılıyor mu?
Ve dün hepsinin fiyatı arttı.
Var.
iPhone on bire de bakalım arkadaşların için. iPhone on birin fiyatı da on üç bin lira olmuş. Buna verilir yani on üç bin lira diyorsun.
Bence de verilir.
Verilir yani.
Ya ama benim yok. Ben <laughs> ben böyle olsa verirdim gerçekten.
<laughs> Olsa veririm diyorsun yani.
Olsa alırdım, düşünmeden alırdım ama yok yani hiç yok. Sürekli e, karın tokluğuna <laughs> ben de.
<laughs> Yani on üç bin lira ya öğrencilikte öyle olur.
Bitiyor, elimdeki para bitiyor, ne yapayım?
Genelde öğrenciyken, biz de öğrenciyken yani bizi izleyen öğrenciler de vardır muhtemelen.
Evet.
Hani ay başıyla ay sonu çok farklı şeyler olabiliyor yani.
Canlarım.
Ay başında böyle krallar gibi takılırken ay sonunda evsizler gibi.
Canlarım, evet. Ben şeyim ama bu arada. Çok gereksiz şeyler giriyoruz ama. E, ben ayın başında harcamam. Ay sonunda full harcarım.
Ayın sonunda. <laughs> Sen <laughs> ay başında arkadaşlar zaten harcarken onlardan geçinirim.
Öyle bir şeyim var. Evet.
Ay sonu. <laughs>
<laughs> Ay sonunda da kendim yerim.
Vay, arkadaşlarımla yemem yani diyorsun. Evet, konudan çok sapmayalım.
Evet.
Apple etkinliği dedik.
Tamam. <laughs> Evet.
Senin hayatına doğru gidiyoruz şu anda yani.
Evet, evet, boş ver.
Ee, iPhone on birde arkadaşlar on üç bin lira olmuş. Şu anda Beyza diyor ki iPhone on bir almak bence mantıklı diyor. iPhone on üç ne kadar olmuş? Bir de güncel iPhone'a bakalım. Ee, iPhone on üç fiyatı alışveriş yapına.
Dün bunların da yeni rengi de gelmiş sanırım.
Ha, evet, yeni renkler tanıtıldı.
Evet.
Ya biz normal rengini alamıyoruz. Yeni renkler o yüzden bizi çok fazla...
Alacak olan vardı.
Ya aslında böyle alım gücü yüksek bir ülkede yaşasan güzel haberler.
Zengin.
Tamam, böyle yeni renkler tanıtılıyor.
Evet, gerçekten güzel.
Aa, yeni renk tanıtılmış. Bendeki beyaz, ben zaten bunu sevmiyordum. Gideyim yeşilini alayım falan dersin ama işte Türkiye'de onca öyle olmuyor.
Bu arada evet.
Bu da on yedi bin beş yüz liradan başlıyor minisi.
Şey yani bizde on üç bin, Amerika'da dört yüz altmış dokuz dolar.
Normali on dokuz bin. Yani evet, orada birim olarak değerlendirmek lazım arkadaşlar. Birim olarak bayağı ucuz.
dört yüz altmış dokuz T L'cik.
Bir de ben burada şeye de değinmek istiyorum. Mesela dün Apple yeni bir Mac modeli daha duyurdu arkadaşlar. Mac Studio diyor.
Mac.
Onun, onun için yaptıkları video da gayet güzeldi. Böyle kız Mac'in içine giriyor falan, dolaşıyor falan. Güzeldi. Her şey güzel. Her şey güzel. Güzel olmayan tek şey Türkiye fiyatı yani. Küçücük boyutu var falan. Güzel bir yonga seti duyurdular dün. M bir Ultra diye. Gerçekten çok güçlü bir yonga. O yonga setiyle gelen cihazın yurt dışı fiyatı üç bin beş yüz dolar olarak duyuruldu. Dün etkinlikte öyleydi. Ben dedim ki ya bunun Türkiye fiyatı da dedim demek ki bir kırk beş elli bin arasında olur dedim. Hani şöyle bir dolar kuru falan çarpımı yaptığımda. Bir baktım arkadaşlar size yetmiş bin lira. Direkt yirmi ile çarpmış yani şey. üç bin beş yüz dolarsa Türkiye'ye ne kadar yazalım? Yaz yetmiş yaz. Böyle olmuş yani.
Aynen, gerçekten öyle diyorlar bence ya.
yetmiş bin lira yani bir bilgisayar.
Yaz şunu yaz bunu yaz gibi.
Ne bileyim belki böyle çok profesyoneller için falan. Ama mesela şu da var ya arkadaşlar, hani bunları Amerika'da alanlar profesyoneller değil ki, öğrenciler bile alıyor mesela bunları.
Yok ya, bilmiyorum yani.
Adam yani iki asgari ücretli, üç asgari, hadi üç asgari ücret olsun.
Evet, doğru.
üç asgari ücretle Amerika'da bu cihazı alabiliyor. Bizim burada ise yetmiş bin lira, yani bir on beş yirmi asgari ücret arasında bütün bu harcadığını buna vermek lazım.
Evet, ömrünü veriyor. <laughs>
Bir araba parası diyeceğiz de araba fiyatları da uçtu biliyorsunuz. Bir Şahin'le takas olur yani. Şahinler de artık yetmiş bin liraya satılıyor. Eğer M bir Ultra benim için çok, M bir Max yeter derseniz o zaman otuz beş bin, otuz altı bin lira ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, zaten Onun fiyatı da bin beş yüz dolar falandı. bin beş yüz dolarlık şey de otuz altı bin liraya gelmiş. Bu biraz daha pahalı diğerine göre baktığımız zaman. Yani dolar üzerinden hesapladığımızda. Bu arada bunlar da öyle o kadar çok fazla vergi de yok. Yani akıllı telefonlardaki gibi vergi yükü çok fazla ağır değil.
Bu vergisiz hali.
Ama yine de ya vergisi değil. Hani vergi tabii ki var. Ama mesela bunda diyor ki vergi oranı beş bin sekiz yüz seksen altı lira. Burada zaten Apple belirtiyor vergisini. Yani otuz bin lira kendi fiyatı var. Yüksek. E, diğerinde de mesela vergiler ne kadarmış? on bir bin lirası vergi. Baktığın zaman on bir bin dört yüz yetmiş dört lirasını vergi olarak söylüyor sana. E, yetmiş bin lira bunun fiyatı var. elli dokuz bin lira fiyatı var yani. Ham fiyatı var yani. O da biraz yüksek gibi.
Her türlü pahalı yani.
Yani Apple etkinliği güzeldi arkadaşlar. Türkiye fiyatlarına kadar her şey güzeldi. S E biraz hayal kırıklığı yarattı bize. S E'yi beğenmedik. Sen beğenmedin herhalde değil mi?
Ben de yani aynı ki.
Tasarım olarak on bir gibi bir şey olsaydı güzel olurdu değil mi?
Evet yani bilmiyorum.
Ya şimdi S E'ye on üç bin vereceğim mi diyorsun?
Hep aynı, hep aynı ilerliyor.
Giderim on bire on üç veririm.
Evet, evet.
Yani yeni tasarıma sahip.
Evet.
Face I D, çift kamera falan.
Evet, yani daha fazla kamera özelliği var.
Ya bir de şu da var değil mi? Hani baktığın zaman tamam güzel A on beş de gelmiş. Güç olarak güzel, beş G özelliği de var vesaire. Ama şimdi Türkiye'de beş G zaten henüz aktif değil.
Yok, aynen.
Yani belki muhtemelen iki bin yirmi üçte gelecek.
Bence gelmeyecek çünkü savaş çıkacak.
Hani iki bin yirmi üçte ya bir dur sen de hemen savaş çıkacak falan. <laughs> iki bin yirmi üçte geldi diyelim. E bunun yaygınlaşması falan derken iki bin yirmi dördü zaten bulur.
Evet.
Yani o yüzden iki bin yirmi ikide bir telefon almak için beş G çok da böyle bence aman aman acil bir şey değil. O yüzden hani on bir almak da bence daha mantıklı duruyor.
Bence de değil.
Bu konuda sana katılıyorum. Savaş konusunda sana katılmıyorum. Ağzından yer alsın diyorum sana. <laughs> Niye savaş çıkarttın durduk yere?
Allah korusun.
Hemen iki dakikada bizi de kattın savaşa yani.
Çok korkuyorum evet.
Ha, o yüzden mi diyorsun savaş çıkacak?
Savaş çıkacak evet. Evet.
Rüyalarına mı giriyor yoksa savaş?
Evet gerçekten.
Evet arkadaşlar, genel olarak Apple etkinliği bu şekildeydi. Bir de iPad Air tanıtıldı ama iPad Air yani zaten ülkemizde çok fazla talep gören bir cihaz değil. Onun da on bin liralık, on bir bin liralık bir fiyatı var. Ee, dolayısıyla Türkiye'de bir ara tabletler popüler oldu ama hani o pandemi döneminde uzaktan eğitimde vesairede tabletler bilgisayarlara göre daha ucuz olduğu için popüler olmuştu.
Hı hı. Evet pik yaptı.
E, şu anda da baktığın zaman tabii bir iPad Air almak on bin lira daha mantıklı olur. Niye? Çünkü en dandik bilgisayarı alsanız bile e, ödeyeceğiniz rakam nereden baksanız bir on üç on dört bin lirayı buluyor ki bu bilgisayarlarda ekran kartı da olmuyor. Ekran kartı olan bir bilgisayar aldığınızda meblağ biraz daha yukarılara doğru gidiyor. Genel olarak <clears throat> Apple lansmanı bize beklediğimizi veremedi. Hem fiyatlar açısından bir de bu fiyatlara zam gelmesi bizim için kötü bir sürpriz oldu. Açıkçası ben beklemiyordum zam.
Evet her şeyine zam geldi yani her şeyine her telefonun fiyatına zam gelmiş.
Evet, telefon, Mac'ler, şeyler, toz alma bezine kadar her şeye zam yapmış Apple.
Neredeyse iki bin üç bin arası zam gelmiş. Evet.
Öyle olsun diyoruz.
Keşke yapmasa.
Yani yapacak bir şey yok. E, yap- yapmasa güzel olur ama yapıyor.
Yapma.
Ne yapalım?
Evet.
Beyza şuradan bir seslen istersen Apple yetkililerine.
Sanki sanki kazanmıyorsunuz yani. Değil mi?
<laughs> Yani değil mi?
Kazanıyorlar. Evet.
Daha çok işte, işte bunlar hep para kazanmaz.
Aç gözlüler.
Neyse. Beyza gibi öğrencileri düşünmüyorlar. Düşünseler keşke çok daha güzel olabilirdi.
Evet. Keşke şey devlet yapıyor ya böyle öğrenci indirimli. Öyle olsa.
Apple da yapıyor ya onu.
<laughs> Güzel.
Eğitim indirimi yapıyor bazen. Bazen.
Gerçekten mi? Hiç bilmiyorum.
Ama şimdi indirim derken kalkıp da sana yüzde yirmi, yüzde on indirim yapmıyor. Ufak meblağlar.
Keşke yapsa.
Hani on üç bin yerine diyor ki on iki bin beş yüz. O kadar.
Hmm. Bir işe yaramaz ki.
Olur mu? Kurtarır mı? Olmuyor mu? Neyse. Evet, yakında Beyza'ya yardım hesabını aktif hale getireceğiz arkadaşlar. iPhone, iPhone on bir almak için aşağıdaki I B A N numarasına telefon ücreti gönderebilirsiniz diye.
<laughs> Kampanya açacağım, aşağı koyacağım. <laughs> Kampanya açacağım. Evet.
Ama şimdilik iPhone yedi miydi?
Evet maalesef.
iPhone yedi ile idare etmeye devam edecek kendisi. Eğer Apple etkinliği ile ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında bizlere yazabilirsiniz. Beyza da sizin sorularınızı cevaplayacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum sizlere. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.